Aynı zamanda son bir yılda Bergama Pir Sultan Abdal Derneği kurucularından olan Bağımsız Maden İş Sendikası Genel Başkanı olan hak arama mücadelesi verirken Hakka yürüyen Tahir Çetin kardeşimizi ve yine Bergama Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyelerimizden Bergama Cemevi'nde emekleri olan geçirdiği elim kaza neticesinde Hakka yürüyen Erol YILMAZ canımızı saygıyla anıyorum. Verdikleri mücadele, koydukları emek hak katında kabul olsun. Yine derneğimiz üyelerinden olan şu an hastanede yatan Aydın İLERİ kardeşimiz de geçmiş olsun diliyorum. Tez zamanda sağlığına kavuşması ve sevdiklerinin arasına dönmesini diliyorum. Değerli dostlar, sevgili canlar, bizler açısından genel kurullar tek başına yeni yönetimlerin seçildiği veya formalite olarak aldığımız toplantılar değildir. Hiçbir zamanda olmadı. Böyle de algılanmasını istemiyoruz. Genel kurullar bizlerin dostlarımızla bir araya geldiğimiz, cemal cemale olduğumuz, geçmişin muhasebesini yapıp kendimizi yeni yol haritaları çizdiğimiz önemli duraklardan biridir. Biz nasıl daha önce planladığımız çalışmaları, kendimize hedef koyduğumuz bütün adımları genel kurullarda tartışıp, konuşup, sonraki 2 yıl boyunca o doğrultuda adım atmışsak, bu genel kurulda da bu şekilde değerlendirmesini istiyoruz. Önümüzdeki 2 yıl yapılacak önemli çalışmaların fikir birliğine varıldığı ve toplumumuzda bir arada el ele vererek önümüze koyduğumuz hedefleri gerçekleştireceğimizi önemli bir başlangıç noktası olarak ele alınmalıdır. Geçmiş ikinci yılda yaptığımız çalışmaları faaliyet raporunda arkadaşlarımız sizlere sunacaktır. Hepsi çok değerli çalışmalardır bunların ve hepsi de bu toplumun emeği ve katkısı vardır. Orada olanların dışında bir dizi başlıklar hakkında bilgi vermek gerektiğini düşünüyorum. Alevi toplumları yüzyıllar boyunca baskı, inkar, asimilasyon ve katliamlara maruz kaldı ve bunlar içinde direndi. Alevi toplumları başından geçen bunca yıl yok etme politikalarına karşı direnmeyi ve kendini var etmeyi bildi. Pir Sultan Abdal Derneği olarak başta Alevi toplumu olmak üzere baskıya, sindirmeye, zulme maruz kalan herkese omuz verdik, destek olduk. Kadına, çocuğa, doğaya karşı yapılan her türlü zulmün karşısında yer aldık. Zorunlu din derslerinin kaldırılması, eşit yurttaşlık haklarının kazanılması için mücadele ettik. İşten çıkarılan, mobbinge uğratılan emekçilerimizin ekmek davası bizim davamızdır dedik. Ve mücadelelerine sahip çıktık, onlara omuz verdik.
Yıllardır iktidarın ekonomi politikaları nedeniyle yoksullaştırılan halkımıza destek vermeye çalıştık. Yoksul öğrencilerimize kapımızı açıp onları soframızla misafir ettik. Eksik bıraktıklarımız oldu. Bizler bunlardan ders çıkarmayı bilip bugüne kadar getirdik. Bergama'da Alevi toplumunun kendi kimliğini yeniden kazanması ve inancını, kültürünü yaşatacağı, ibadetini yapacağı bir cemevine sahip olması için mücadele ettik. Bu süreçte başaramadıklarımız da oldu elbette. Ancak önümüzdeki genel kurullarda önümüze hedef olarak koyduğumuz çok şeyi gerçekleştirdik. Değerli dostlar, verdiğimiz mücadele, emeği geçen bütün geçmiş dönem yönetim kurullarına, üyelerine, cemevinde hizmet eden canlarımıza ve bizleri hiç yalnız bırakmayan siz canlara teşekkür ediyorum. Yolumuz uzun, yükümüz ağır. Bu bilinçle hareket ettik, etmeye de devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum.
Dostlar, 2020 yılı ve 2021 yılı olarak faaliyet raporlarını ayrı ayrı düzenledik. Öncelikle 2020 yılının faaliyetlerini okuyorum size. Siyasi partiler, sendikalar, dernek başkanları, kent ileri gelenleri ve sivil toplumların ziyareti yapıldı genel kuruldan hemen sonra. Bergama Demokrasi Platformu'nun yapmış olduğu bütün eylem ve etkinliklere katıldık. Barınma ve yemek sıkıntısı yaşayan üniversite öğrencilerine gönüllerimiz aracılığıyla destek verdik. Konunun Alevi kurumlarının gündemine gelmesini sağladık. Koşulları uygun olan birçok cemevi aynı doğrultuda karar aldı. Onları da bu kararı almaya zorladık. Dayanışma kahvaltı düzenledik. Öğrencilere atkı bere kampanyası düzenledik. Yoksul öğrencilere, ağırlıklı olarak Doğu ve Güneydoğu'da okuyan ilkokul öğrencilerine. Cemevlerin ibadethane olarak kabul edilmesine dair bir önerge sunuldu hatırlarsanız. Onun bir parçası olduk. Cemevinde bağlama, semah, ritim, çocuk ritim, fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri kursları açtık. Hızır ayında kurban kesip cem düzenledik. Bergama Cemevi'nin masa, sandalye ve klimalarını temin ettik. Köylerde yapılan birlik cemlerine katıldık. Ege Tahtacılar Derneği'nin düzenlediği dayanışma kahvaltısına katıldık. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü anmasına katıldık. Cemevinin bahçesine çit ve bahçe kapıları yaptırdık. Hayırlara katıldık. Bergama Belediyesi'nde çalışırken işten atılan işçilere destek verdik. Covid-19 pandemisi nedeniyle evlerinden çıkamayan yaşlılara ve ihtiyaç sahiplerine gönüllüler aracılığıyla erzak yardımı yaptık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu yönde yaptığı bütün çalışmalara aktif şekilde destek verdik. Köy ziyaretleri yaptık. Bergama Cumhuriyet Meydanı'nda Sivas anması yaptık. Sivas katliamında hayatını kaybeden İnci Türk'ün mezarı başında anmaya katıldık. Bergama Cemevi'nde aşure dağıttık. Can TV'de Alevilikle ilgili bir iki program vardı, onlara katıldık. Kadına yönelik şiddete karşı yapılan açıklama ve eylemlere katıldık, örgütleyicisi olduk. İzmir depreminde depremden zarar gören yurttaşlara destek verdik. 2021 yılında 8 Mart Dünya Emekçiler Kadını Gün anmasına katıldık. Bergama Demokrasi Platformu'nun yapmış olduğu yine bu yılda bütün eylem ve etkinliklere katıldık, destek verdik. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yapılan açıklamaya katıldık. Köylere bir dizi yardım yapmaya çalıştık. Çeşmeler yaptık. İhtiyaç sahiplerine destek olmaya çalıştık. Bergama Cemevi'nin mutfağı yoktu. Küçük bir mutfağı vardı. Yemek pişirecek yer yoktu. Oranın genişlettik. Gasilhanesi yoktu. Gasilhane yaptık. 2 Temmuz anmasına Sivas'ta katıldık. Bergama Cumhuriyet Meydanı'nda ve Bergama Cemevi'nde aşure dağıttık. Ekonomik sıkıntı yaşayan dostlarımıza gönüllü destekçiler aracılığıyla destek verdik. Anıtkabir ziyareti, Hasan Dede Türbesi ziyareti, Hacı Bektaş Dergahı ziyareti yaptık, kurbanlar kestik, cemler düzenledik. Resim, semah ve bağlama kursları açtık. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin dayanışma yemeğine katıldık. Alevi Kadınlar Meclisi toplantısına katıldık. 29 Ekim Kadınları Derneği'nin yaptığı etkinliklere katıldık. Birlik cemleri düzenledik. Kurban kestik, lokmalarımızı paylaştık. Burada cemevinde Alevi Deyişler Korosu kurduk. Faaliyetlerine devam ediyor. Cemevinin ön tarafında teras olan bölümün çatısı akıyordu. Çatısını yaptırdık. Yine yan tarafa bir merdiven yaptırdık. Buranın araç gereçlerini, ses cihazlarını temin ettik. Ve dördüncü olağan genel kuruluna çağrı yaptık. Unuttuklarımız oldu. Ama kabaca 2 yıldır yaptığımız faaliyetler bunlardır.
Ergin hocamıza teşekkür ediyorum. Bu
Mali raporu 2019 yılından devreden bakiye eksi 7.399 lira 43 kuruş. Gelirlerimiz 26.487 lira 58 kuruş. 2019'dan devir ve 2020 gelir toplamları 19.000 lira 88, 19.088 lira 15 kuruş. Giderler 13.428 lira 8 kuruş. Kalan bakiye 5.659 lira 35 kuruş. 2021 yılı, 2020 yılından devir 5.659 lira 35 kuruş. 2021 yılı geliri 7.215 lira 695 kuruş. 2020'den devir ve 2021 gelir toplamı 12.875 lira 5 kuruş. 2021 yılı gideri 12.658 lira, 2021'den kalan 217 lira 45 kuruştur.
Derneği Bergama Şubesi 2001 yılı Denetleme Kurulu raporu. Derneğin tutulması gereken zorunlu defterleri düzenli tutulmuş, dernek üyeliği kabul ve üyelikten çıkarılma usulüne uygun olarak yapılmış, dernek beyannameleri süresi içerisinde verilmiş, derneğin yaptığı faaliyetler derneğin tüzüğünde belirlenen amaçlara uygun olarak yapıldığı tespit edilmiştir. Mali rapor zaten arkadaş tarafından okunduğu için bir daha okunmasına gerek yok. Bu kadar.
Merhaba sevgili canlar, hoş geldiniz hepiniz. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Bergama Şubesi 2022-2023 tahmini bütçesi. Aidatlardan gelen paramız 8 bin lira, bağışlardan 42 bin lira, toplam gelir 50 bin lira. Giderler, genel giderler 40 bin lira, kalan bütçemiz 10 bin TL.
Asil üyelerine Aynur Şafak Türkdoğan, İhsan Altay, Bektaş Bal, Ali İhsan Tatar, Yavuz Mercan, Özlem İbiş, Mert Tan. Yönetim yedek üyeliğine Mikail Demirtaş, Erdem Şimşek, Sonay Türkdoğan, Özay Aydemir, İsmet Yalçın, Ali Temmuz Koç, Ersin Kurhan. Denetim Asil Erkan Ak, Nizamettin Tan, Ferman Yazıcı. Denetim Yedek Nazım Zeytin, İsmet Deniz, Dilif Canbaz. Genel Merkez Delegeleri Aynur Şafak Türkdoğan, Erdem Şimşek, Ali Temmuz Koç, Mert Tan. Bu ismini okuduklarımın dışında aday olmak isteyen varsa divana isimlerini bildirebilirler. Şimdilerde söz almak isteyenler var mı? Listeyi oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi kapanış konuşmasını dernek adına Aynur Türkdoğan.
Öncelikle yönetim kurulu üyelerimin hepsini buraya davet ediyorum. Sevgili dostlar, açılış konuşmamda da bahsettiğim gibi genel kurullar derneğimizin yol haritasını çizdiğimizin önemli toplantılarındandır. Kapanış konuşmamızda da biraz önümüzdeki dönem yapacaklarımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Cem salonumuzun yenilenmesi gerekiyor. Yaşlılarımız uzun süre oturmakta zorluk çekiyor. Cem salonuna oturmaya uygun yerler yapılmasını gerekiyor. Bunun için de bir takım adımlar attık. Onların sonuçlarını bekleyeceğiz. Yeni cem salonunun zeminine tek tip bir halı döşetelim diye düşünüyoruz.
Cenazelerimizde, etkinliklerimizde otopark sorunu yaşıyoruz burada cemevinde. Arkadaki arazilerin cemevine kazandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Yemekhanemizde klimamız eksik. 2 tane en az klima temin etmeye çalışacağız. Cenazelerimizde ve etkinliklerimizde olduğunda insanlar arka taraftaki bahçede yağmurda veya herhangi bir güneşli havalarda çok güneşte kalıyorlar. O yüzden de arka taraftaki bahçenin üstünün tamamen kapatılmasını sağlayacağız. Bunun gibi bir dizi teknik sorunlarımız var. Bu konularda da adım atacağız. Cemler yapacağız yeniden, yemekler yapacağız, kahvaltılar düzenleyeceğiz, etkinlikler yapacağız. Kurslarımız devam edecek, gezilerimiz devam edecek. Yine bağlama kursları, semah kursları, üniversite öğrencilerine hazırlık kursları, aynı zamanda da bir koro kurduk, koro çalışmalarımız devam edecek. Hepinizi yaptığımız bütün etkinliklere, çalışmalara, eşinizi, dostunuzu, komşunuzu, akrabanızı, kim varsa hepsini elinden tutup getirmenizi, hepinizin katılmanızı istiyoruz. İkincil olarak toplumsal gerginliğe, gericiliğe karşı verdiğimiz mücadele devam edecek. Zorunlu din derslerine karşı mücadelemiz sürecek. Alevi toplumu eşit yurttaşlık hakkını kazanana kadar dernek olduğumuz mücadeleyi sürdüreceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da zorbalara karşı mazlumun yanında olacağız. Doğamızı, suyumuzu, toprağımızı hep savunacağız. Yüzyıllar boyu Alevi toplumu nasıl direndiyse biz de direnmeye devam edeceğiz. Tekrar hepinizi selamlıyorum. Bugüne kadar verdiğimiz ve bundan sonra da vereceğimiz mücadelede hepinizle kol kola yürümekten onur ve gurur duyuyorum. Sevgiler, saygılar.
Ne yapabiliriz diye düşündük. Suavi'nin oynadığı Bedrettin kurucunu, Bedrettin ayaklanmasını anlatan Hakikat isimli filmi Cemevi ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak Bergama'ya getirdik. 14 Ocak Cuma günü iki seans halinde bu film gösterilecek. Gelirleri de SMA hastası olan KNF bebeğimize verilecek. Sizlerden hepinizin o akşam orada olmasını istiyorum. Yani düşünün, kendi çocuğunuz gibi.
Böyle algılanmalıyız. Bizim katkı koyacağımız 50 lira, 100 lira bizim hayatımıza, biliyoruz ekonomik sıkıntılar çekiyoruz. Bir müddet sıkıntı yaratabilecek ama biz bunu telafi edebiliriz. Ama bizim koyduğumuz bir damla bir göle dönüşebilir. Elimizden gelen her şeyi bu anlamda yapacağız. İkincisi de şu, biz bir yola çıktık, buraya kadar geldik. Sizlerin desteğiyle geldik. Bundan sonra da yine bu bölgedeki faaliyetlere katılacağız. Elimizi hiçbir taşın altına sokmaktan imtina etmeyeceğiz. Ben gurur duydum bu derneğe başkanlık yapmaktan. Ben